Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Taha suresi 128. ayetle devam ediyoruz. Efelem yehdi lehum kem ehlekna qablehum minel kuruni yemşûne fî mesâkinihim. İnne fî zâlike leâyâtin li'ulin nuhâ. Yurtlarında dolaşıp durdukları, kendilerinden önceki nice nesilleri helak etmiş olmamız onları doğru yola iletmedi mi? Şüphesiz bunda akıl sahipleri için ibretler vardır. Hemze ile başlıyor Allah Azze ve Celle soru olarak, burada soru olarak geliyor. Soru istifham. Fe hemen akabinde fe istinafiye diyoruz Arapçada. Lem yehdi. Lem olumsuz, yehdi. Heda yehdi ve ihdi ve hidaye. Lem yehdi lehum. Onları doğru yola iletmedi mi? Efelem yehdi lehum. Onları doğru yola iletmedi mi? Doğru yolu onlara göstermedi mi? Onları doğru yola göstermeyen nedir? Kem ehlekna. Kem nice. Buradaki kem bazen soru olarak geldiği gibi burada soru olarak değil, nice, çok manalarına geliyor. Kem ehlekna. Nice heleke yehliku ehlik halik ehlekna. Kem ehlekna. Nice nesil yok ettik, helak ettik. Kablehum. Kable önce, onlardan önce. Nicelerini onlardan önce yok ettik. Yani kendilerinden önce. Kablehum. Minel kurun. Karın, nesil, asır, yüzyıl ve nesiller. Kurun çoğul olarak geliyor. Minel kurun. Nice nesilleri yok ettik. Yemşune meşa yemşi, yemşune yürüyorlardı, dolaşıyorlardı. Fi mesakinihim, meskenlerinde, evlerinde, beldelerinde, yurtlarında. İnne fi zâlike, şüphesiz ki bunda le ayat, ayetler vardır. Li ulin nuha, akıl sahipleri, idrak sahipleri, kendilerini gerçekten kötülükten alıkoyma noktasında aklını kullananlar için ibretler vardır.
Kur'an-ı Kerim geçmiş ümmetlerin helak kıssalarını tekrar tekrar anlatır. Mekkeli müşrikler ticaret için gittikleri yerlerde daha önce helak edilen Ad kavmi, Semud kavmi gibi bu kavimlerin kalıntılarını görüyorlardı. Onların hüzünlü akıbetlerinden, sonlarından haberdar oluyorlardı. Üzerinde saltanatların kurulduğu, nice dünya zevkü sefasının sürüldüğü bu yurtların ıssız, bomboş olduğunu gözleriyle görüyorlardı. Bunların halinden ibret alıp aynı durumun kendi başlarına da geleceğini düşünmeleri, akıllanmaları gerekmez mi? Bunun için nuha dediğimiz neha yenhi ve inhi, nehyeden akıl olması lazım. Eğer bir insanı ulin nuha diyebiliyorsak, akıl sahibi diyorsak, kendisini kötülükten, yanlış şeyler yapmaktan aklı engelliyorsa o li ulin nuha oluyor. Allah Azze ve Celle burada akıllı kelimesini değil, nuha kelimesini kullandı. Yani o ona verilen akıl nehyedici, yasaklayıcı, kötülüklere onu engelleyici bir akılsa. İşte bu akıl sahiplerine hitap eden ibretler, deliller vardır bunda. İnkar ve günahta ileriye giden toplumları Allah Azze ve Celle hemen helak etmeye muktedirdir. İnsan geçmiş nesillerin sonunu düşündüğünde, gözleriyle onların erimiş toprak haline gelmiş evlerini, tarihi mimarilerini seyrettiğinde ve hayal ettiği zaman, hayalinde canlandırdığı zaman o evin içerisindeki yaşayan bedenleri, kişilikleri, yok olan ruhları, hareketleri ve umutları, arzuları ve amelleri. İşte bütün bu hayaller, somut tablolar, heyecanlar, duygular düşündüğü zaman bomboş, boşluk ve ıssızlıktan başka bir şey görmediği zaman işte önceki milletleri yutan gücün kendisini de yutmak üzere olduğunun farkına varır. O halde önceki milletleri yakalayan kudret elinin kendisini de yakalayabileceğini anlar. Artık uyanmanın ne demek olduğunu ve ibret alınmanın ne demek olduğunu daha iyi kavrar. O önceki milletlerin akıbetleri aklı başında olan insanlar için bir ibret olması gerekir. Bizim için de bir ibret değil midir? Kendimize gelmeliyiz. Aklımızı başımıza almalıyız. Önceki milletlerin akıbetleri işte Allah Azze ve Celle tarafından bize bu şekilde anlatılarak hepimiz sağduyu olan akıl sahipleri için bir ders çıkarılması gerekiyor. Bir hidayet sebebi olmalı. Allah'a götüren, Allah'a bizleri ulaştıran bir hidayet kaynağı olmalı. Allah Azze ve Celle hepimize hakiki hidayeti nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.